Merhaba, benim adım Kerem. Mudanya İmam Hatip Ortaokulu'ndan katılıyorum. Bu projede bir sürü şey yaptık. Selamlaşmayla ilgili videolar çektik. Yani bu projeden ben kendim kısacası çok memnunum.
İyi akşamlar. Oğlumun böyle bir proje içinde olmasından çok memnun kaldım. Çünkü çok güzel bilgiler öğrendi. Ramazan boyunca güzel şeyler yaptı. Onun için çok memnun kaldım.
Herkese merhabalar, hayırlı akşamlar. Bayramınız mübarek olsun. Ben Mehmet Acar, Bursa Mudanya İmam Hatip Ortaokulu'nda Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi öğretmeniyim. Ramazan Sepetim projesinde ben de öğrencilerimle beraber görev aldım. Öğrencilerimle beraber güzel çalışmalarda bulunduk. Bu projenin bize çok şey kattığını düşünüyorum. Öğrencilere olsun, bana olsun çok şey kattı. Tabii öğrencilerim web araçlarını kullanmayı öğrendiler. İşte güzel panolar süslediler. Peygamber Efendimizin sünnetlerini öğrendiler. Peygamberimizin dilinden dualar, Kur'an-ı Kerim'den dualar. Yine Peygamber Efendimizin selam vermeyle alakalı hadislerine baktılar. Yine selamlaşmakla alakalı hadisler ve şiirler okudular, ezberlediler. O yüzden öğrencilerim de çok memnun kaldı, velilerim de çok memnun kaldı. Ben öğrencilerimin bu gayretlerinden dolayı çok memnun kaldım. Öğrencilerimin bu memnuniyetinden dolayı sizlere bütün bu çalışmalarımızdan dolayı bütün öğretmenlerime, proje kurucularıma, yine proje ortaklarıma ve bu projede çalışmış bütün Türkiye'nin dört bir yanındaki öğrencilere çok teşekkür ederim. Herkese iyi çalışmalar. Başka başka projelerde yine tekrardan görüşmek dileğiyle.